Hoppa! Hadi. Aha, yaşa. Oh. Hadi söyle. Ee, var mısın?
Varım tabii.
Nesine?
Luna Park'a götürmecesine.
Oldu.
Aferin sana.
Ne yap? Aferin sana.
Denemek ister misin baba?
Oğlum, senin gibi bana bunu öğreten bir dayım yok ki.
Bak şöyle tutacaksın.
Ver bakayım.
Tamam babacığım, şöyle işte.
Buradan mı tutacağız? Ha. Oo.
Adana'nın yolları taştan, sen çıkardın beni beni baştan.
Adana'nın yolları taştan, sen çıkardın beni beni baştan. Hem anadan hem kardeşten, aman Adanalı, canım Adanalı.
Anadan hem kardeşten, aman Adanalı, canım Adanalı.
Hadi azat mezat.
Kahvaltı hazır.
Kahvaltıya, sonra da okula.
Allah seni bize ve milletine bağışlasın oğlum.
Allah'a ısmarladık.
Başarılar. İş dönüşünde gelip seni alacağım.
Bir şey çıkmış mı Kemal?
Ha? Dalga geçiyorsunuz benimle. Ama bir gün bir valiz dolusu parayla gelmezsem bana da adam demesinler.
Çok yaşa sen evi. <laughs> Kemal, arka bahçede bir tane yemekhane yaptırmak için imza topluyor. Sen de imzalasan da bu iş olsa bitse.
Cemal abi, beni bu işe karıştırmasanız ha? Zaten hepimizin emekliliğine şurada ne kaldı?
Oh şey ama Kemal.
Ulan ne oluyor buraya he? Ne yaparsınız hocam burada?
Hiçbir şey. Hiçbir.
Hiçbir şey yapmadığınız suratınızdan belli. O yüzden işlerimiz yatay. Mesai saatinde dalga geçmek yok. Burası ciddi bir iş yeridir. Anlaşıldı mı? Çalışmak istiyorum. Çalışanı Allah... Öyle. Ulan kim milyoner olmak istiyor he? Kim? Çalışmayana Allah vermez. Anlaşıldı mı? Hadi bakayım iş başına. Marş marş yürü. Hadi bak yiyenler.
Çalışın, çalışın lan eşşoğlu.
Yürüyün lan. Kemal Beyciğim.
La halt etmeyin de çalışın oğlum, çalışın.
Hacam canım ha bu bilete bir bakar mısın? Bir şey çıkmış mı?
Lan çalışın dedim size, Allah çalışmayana vermez.
He? Aferin sana. Bak bu lafını sevdim, ona da mim koydum. Var mı bir şeyler he?
Şey, sağ kim verdi?
He kime dedin? Ne dedin?
Ee, şey, Allah ömürler versin.
He? Ha amin cümlemizi.
Kimin kısmetine olsun?
Benim kısmetime.
<laughs> Okul nasıl?
İyi baba. Derse kalktım pek iyi aldım.
Evet. Sana da bu yaraşır oğlum. Ders neydi?
Aritmetik.
Hmm. Ne sordular?
Toplama.
Öteki dersler nasıl?
Çok iyi.
Eh, sana da böylesi yaraşır demiştim işte. Eh, aman dikkat et, oltaları karıştıracaksın.
Hay Allah.
<laughs>
Hayvanlar da tabiatın bir parçası mı baba?
Tabii, insanlar kadar bitkilerle hayvanlar da tabiatın bir parçasıdır. Tabiatı sevmek demek, insanları da sevmektir, unutma.
Kaldır kaldır.
Kaldır, uçuyor, uçuyor.
Canavarlar!
Hadi be.
Bırakın bakayım kediyi! Yazık değil mi çocuğum? Günahtır.
Bir şey olmuş mu baba?
Hayır, yok bir şey. Ama korkmuş, bak yüreği nasıl atıyor. Hadi bin sen. Hadi bakalım, geçmiş olsun. Ne oluyor size?
Gözlerini kapa babacığım.
Bu ne?
Bugün doğum günün Kemal. Bu da senin hediyen. Al aç hadi. İyi ki doğdun babacık, iyi ki doğdun babacık, iyi ki doğdun babacık.
Oho! <laughs> Yaşayın siz. <laughs>